Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Bugün yağmur yağıyor burada arkadaşlar. Hiç yağmadıydı. 5-6 aydır herhalde bir düzenli yağmur yağmadı. 2-3 serpeledi hep gittiydi böyle. Bugün iyi, sabah namazından beri yağıyor. Soğuk hava. Ben de sobayı dolduruyorum. Hayvanlarımı iyileştirdim. Gördüm. Sütçü sütü götürdü. Bir tane ineğimiz var zaten. Ondan sonra ben de kovamızı dolduruyorum. Sobamızı yakacağım arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Kahvaltı hazırlayacağım. Gayrı kış geldi iyice. Bizim soba işleri çoğaldı. Kova işleri. Kahvaltı hazırlayacağım. Bugün soğuk. Biraz şurada kabağımız vardı. Üstte örtülüydü. Onları getireceğim. Bal kabağını getirmediydim. Orada üstünü örttüm laylonuna. Onları getireceğim. Sobamızı dolduruyor. Doğalgaz olanlar iyi. Köy yerinde doğalgaz yok. Her soba dolduracak, odun taşıyacak, kömür taşıyacak yukarı hiç durmadan. Böyle arkadaşlar, çok soğuk, rüzgar esiyor. Kabağımızı getirelim. Gazellere bak. Daha yeni süpürdüm. Yine gazeller hep döküldü, batırdı. Bahçemizin son halleri. Sürdürdük işte. Şurada maydanozumuz var. Üstüne sera yapacaktık. Onu da yapamadı. İşe gitti. Daha burada da patlıcanın koku yolunacak. Biraz duruyor. Yaş kurudan çıkmıyordu. Oralarda sulayıp yaptık. Ayaklarım ne üşüdü ıslanınca. Şurada iki ayva vardı. Onlar da yolmadık. Şey der mi ki? Şurada. İki tane orada ayva vardı. Soğuktan. Ben o yandağını görmüyorum da ben de şunları görüyorum tek.
Kapta getirmedik. Bayağı varmış o yanda. Ben o yandan hiç görmüyorum. Atma da zedelenmesin. Bir şey getireyim bari lan.
Getir.
Var mı? Hı.
Çürümüş mü lan?
Ya şey iç iyice mi çürük? Komposto yaparız. Hayvanın kompostosu güzel oluyor. Tavan dağında var mıydı şuradan da?
Herhalde kar yağacak.
Kar yağacak herhalde bu. Çok soğuk. Ayaklarım ne üşüdü. Islandı biraz yağmurdan.
Yapraklar görünmüyor.
Ha, demek varmış bayağı. Tepede de var bir tane.
He?
Tepede de var bir tane. Tezeyağın laylonunun da yüzü geçmiş. Islanır mı ki? Bu kadar oldu arkadaşlar. Haydi ilana şunları koy la. O dursun da onu ben götürürüm sonra. Şu kabakları koy da götürelim. Bitsin diye almadıydım. Laylon örttüm üstüne arkadaşlar. Kırağa düşmesin diye. İyi pişmedim. Kulpunu kopar mı? Pişmedi mi? Çabuk çürüyor.
Bunlar da kırmızıydı da iyi kızar. Kızı kırmızı olmadı niyeyse. Biraz bu, biraz kırmızı oldu.
Bir tanesini yukarı götür.
Tatlı mı yapalım?
Akşam sobaya sürelim birini.
Ben sen sür, ben süremem. Ağır.
Tamam.
Ne öreceğim?
İneklere biraz önce içeyim de.
Ama üşüdür, soğuk yaş yonca.
Bir şey olmaz zaten bu işlenecek bunun için.
Vallahi
Gayrı büyümez bundan başka bir.
büyümez de işte hava yaş, hayvanlar hastalar.
Şimdi çalacağım. İneklere vereceğim bunu.
Sonbaharın son yeşillikleri arkadaşlar. Bundan sonra hep yaş, kar, yağmur. İnşallah çok yağar yağmurumuz, karımız, bereket. İnşallah Allah rızkımızı çok verir, bol verir. Yağar da her şeyler bol olur. Bak öyle temizleneceği. İşte işe gidiyordun, biçilmedi. El arabasıyla götüreceğim o zaman, orada azıcık bir ılıyacak. Ya değilse soğuk. Yine hastaladır.
Öleceğini değilsin.
Yaşıyla.
Biraz dursun.
Yaşıyla hastalar.
Şurada da iki üç ilanam var da.
Yeter mi bu kadar?
Yeter mi? Yeter. Onu bir şey. Lahaneye soğukta bir şey olmuyor da. Ne de bilmiyorum donar mı? Şu iki üç salatalık lahanası var. Şöyle. Lahanalarım dürülmedi pek. Bu kadar dürüldüler. Şurada da iki üç elma var, onları da yolayım bari. Geri açılmış. Götürmediler bir tezeklerini. Vallahi nasıl zormuş.
Islanmış baksana.
Sabah çadır örttüm o kadar yine daha. Bu da geri açılıyor. Uçlarına bir şey koymamışsın. Taş koyuver duvardan. Komşularından kestiydik ya. Onların da yarısı. Götürmediler. Bundan topladıydın iyi.
Topladım bunu.
Şöyle arkadaşlar. Getirdik evimize koyduk. Burada ayvalar. Hava bulanık olduğundan biraz karanlık çıkıyor. Burada da kışlık kavun karpuz var. Böyle yoncayı da getiriyor ineklere yürümeye. Yağmurda iyi yağıyor yine. Hala şöyle incecik yağıyor, karlı gibi ya.
Şuraya dökeyim mi?
Yo yo yaş oralar.
He?
Oraya yaş, oraya niye dökeceksin? Kuru yerlerin bir yere dök. Şuraya yok dök de bir suyunu çeksin.
Buradan verirsin ya hayvanlara.
Şuraya dök, şuraya, şuraya. Şu benim ayakkabıları alayım da. Kışlıklar çıkardım arkadaşlar. Yağmurda yaşta giyerim diye için çıktım. Ha azıcık şey etsin.
Buradan verirsin. Hayvanlara buradan verirsin.
Buradan bir kurusun azıcık yaşı. Hadiyse üşür.
Buradan kabaklar da getireyim.
Bunlar da koy kabağı 2-3. Ondan da çekirdeğini alalım. Kavurur çitlerik. Tohum yaparık geri. Yaz gelince ölmezsek geri ekilecek, dikilecek. Allah ömür verirse. Yaza kadar kim öle, kim kala Allah'tan başka kimse bilmez arkadaşlar. İki elmamız var arkadaşlar. Onları da alayım da. Son mahsuller. Bunun ayvası niye böyle gombol dururlar?
Ekmek ayvası herhalde.
Yok mu ayvası böyle mi olur?
Yumuşak o ayva.
Asıl önceden olur o. Şuna bak, cacık gibi.
Ya, olmamış demek ki.
Hep dursun şunu ne oluyor? Arkadaşlar biraz hava yağmur kesildi. Hava yine soğuk da. Biz de sera yapıyor. Şöyle içine yeşillik ekecek. Biraz kış kaldı ama önceden ekileceği de anca boşalabildik. Yarın neyde içine ekerim. Şöyle.
Bunların kenarlarını da keseyim de. Geri kalanını yarın işe gitmezsem tamamlarım.
Böyle konyalarını şey etti arkadaşlar. Bugünkü videoma da son veriyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın.